Selam arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizin adı Dream League Soccer. Ben önceden biraz oynamıştım Dream League Soccer'ı. Sevdiğim bir futbol oyunu. Böyle bazı hakem aldatmaları var. Faul yapıyorlar fakat hakemler saymıyor. İlk öncelikle bazı kafadan sallama bir tane kadro veriyorlar. 4-4-2 gibi gözüküyor. Öyle işte, ben biraz oynamıştım. Bir şey maç yapmıştım falan. En iyi oyuncum benim Tore şu anlık. Güzel bir oyuncu. Sevdim oyuncumu. Neyse başlayalım. Aynen. Dur bir dakika. Saville 61 Pasko olarak koyalım. Roller. Loza'ya ver. Kaptan Tore olsun. Ha. Tamam, en iyi oyuncum Tore 9 gol attı. Gördüğünüz gibi Division 3 top gol soccer 9 gol Tore. My Kulübe girelim. Edit git Edit Square Stadyum. Stadyumumuzdan başlayalım. Stadyumumuzun adını şimdiden koyamıyormuşuz. Edit name. Edit name'imiz Dream FC. Not Dream FC. Ula şimdi ne yapalım FC'mizi? Kazım FC aynen. Kazım Caps. Ağzım mı? Şen F. Yok la, Şen FC yapacağım. Aynen la. Sen FC. Sen SK hocam. Sen SK. Sen SK. Sen SK. DRM. S. S S. Aynen Done. Accept. Logomuzu ileride değiştireceğim. Galatasaray logosu. Sen SK Motu her karşı başlayalım. İlk maçımızı her videoda arkadaşlar iki maç yapacağım. En fazla iki maç yapacağım. 90 dakika 90 dakika bildiğimiz üzere. Şöyle bir başlayalım. Tore geride, Tore'ye pas verelim. Arkadaşlar Tore'nin şutları 10 numara 5 yıldız. Görmeniz lazım Tore'nin şutlarını yani. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya biraz para biriktirip ilk öncelikle arkadaşlar oyunda 50 lira para veriyorlar size. 50 lira para veriyorlar. 50 lira biriktiriyorsunuz. Maçlar yapıyorsunuz işte. Maçlar yaptıktan sonra Yükseliyor, 100 lira alıyor, 150 lira alıyor, 170 lira alıyor. Öyle öyle istediğiniz alıyorsunuz. Pele'yi falan alıyorsunuz, Maradona'yı falan alıyorsunuz. Eski oyuncuların hepsini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Türkler hariç. Niye Türkleri koymamışlar anlamadım. Metin Oktay falan koymamışlar. Metin Oktay'ı koysalardı ben Metin Oktay'ı kesinlikle alırdım. Niye? Metin Oktay Fenerbahçe ağlarını yani yırtmış bir insan. Nasıl koymuyorlar Metin Oktay'ı? Öyle değil mi? Yoksa nasıl diyeyim, yabancı ülkelerde Metin Oktay anılmıyor mu? Yani o kadar büyük bir yıldız. Anılmaz mı? Metin Oktay Messi'den daha iyiymiş. Yani gerçekten de öyle. Şu an Metin Oktay 3-4-5 yıl mı ne olmuş öleli. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Öleli. 4-5 yıl almış. Neydi onun adı? Of. Neydi ya? Ha. Ben bilmiyordum eskiden Metin Oktay, yani tabii ki biliyordum da o Fenerbahçe'nin ağını yırttığını hiç bilmiyordum. Nasıl bir şeymiş ya? Bu Metin Oktay nasıl çok sert şutları varmış demek. Niye bu kadar kastı? Bu arada arkadaşlar Dream League Soccer kasabilir oynarken. Şimdiden özür diliyorum yani. Şuradan bir denesek ne olur? Derek mi lan? Yok la yok. Of girmedi. Ha, şimdiden yani 5 dakika oldu. 5 dakikamız geçti. Çabuk olmamız lazım. Çabuk olmamız lazım. Hayırdır lan ya. Hadi bir gol atak da. Hiç gol atamıyoruz. Hiç gol atamıyoruz. Tore ya Tore. Anladınız siz. Boş verin. Tövbe estağfurullah, tövbe şimdi ya. O S S M T V yeniyor. Oh, ne kadar tatlı. Şöyle. Ananı satayım. Arkadaşlar bu arada Mod to Survival serimiz devam edecek. Nasıl devam edecek? Biz şimdi şey yapmayın, boş verin. Neyse şimdi söylemeyeyim, sürpriz olsun. Devam edecek. O 0.11 noktada Black Launcher açılıyormuş fakat Black Launcher Pro açılmıyormuş. Black Launcher'de de istediğimiz kadar mod yükleyebiliyormuşuz. Öyle bir şey varmış. Artık onun için devam edeceğiz. Yeni modlar yükleyeceğim.
Toure. Abi Toure nerede? Tuha tamam. Ya Toure'yi nasıl? Abi bütün adamlar Toure'ye hedef almış sanki bak. Oho, bütün adamlar Toure'ye hedef almış. Olmaz ki böyle bir şey. Ve gol! Oh, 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 oh. Çak bebeğim beş çaklık. Çak bebeğim beş çaklık. Benim adamım Aya Toure abi. Ben onu artık Toure demeyeceğim. Aya Toure diyeceğim aynen. Hadi. Hadi Loza. Of ya ama. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi artık arkadaşlar röveşata golü bile atabiliyorsunuz. Gole golü bile atabiliyorsunuz. Taşlardan, kornerlerden olsun. Ben sadece taşlardan röveşata golü attırabildim. Hani eskiden de oynuyordum. Eskiden de oynadığım bir oyunda. Güzel oyun. Severdim. Eskiden Pele'yi açmıştım. Maradona'yı açmıştım. Her şeyi açmıştım. Hadi hadi bir gol daha. Ama ayıptır, günahtır. Niye atamıyorsun ya? Tuğrem sana ne oldu bugün ya? Bu dünyada hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar her videom artık her videoda Dream League'ya bir maçta bir maç yapacak. Belki maç sonunda transferlere falan bakarız işte. Antrenman falan da yaptırırız. Oh baby. Ver Tuğre'ye. Abi nasıl pas ya? Nasıl pas attık biz orada? Arkadaşlar ileride Mortal Kombat X gelecek. Aynen gelecek ve maç bitti. Geldik 1-0. Oyuncular ağlıyor falan işte. Taktik oyuncular. Toure maçın yıldızı seçilmiş. İleride arkadaşlar dediğim gibi Mortal Kombat X belki gelebilir. Adını yanlış söylemediysem tabii ki de. <laughs> Gelebilir belki. Neden olmasın? Başka serilerimiz de olacak. Öyle yani. Dallas'la eşleşmişiz. 129 liramız var. Player Development. Indoleta Player. Tore'yi biraz geliştirelim aynen. Defending kulübü shooting'e geçti. Yok no.
Train. Fitness'ı geliştir. Yok ya. Disturb speed'i falan değiştirek. Geliştirek. Long pass, short pass. Abi long pass ne ya? Individual player, Tore, Train. Bu sefer de shooting'i değiştirek. Yes. Overall 66 oldu kalitesi. Overall kalite. Long shot 66. Shot power 71. Finishing 69. 69 oldu. Hadi bu sefer de fitness. Ha, 29 liramız kalmış. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuza bu kadar olsun. Böyle yeni seri özelliği like patlaması olsun böyle. 5 like. 5 like iyi olur. 5 like verirseniz sevinirim. 5 like güzel olur. Yeni seri özel böyle 5 like patlaması olursa çok sevinirim. Hiç like atmıyorsunuz. Ne olur bir like atın ya. Şöyle 5 like bana yeter. Aynen. Öbür videomda da öbür videomda görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi çok abone olun. Çok video gelsin.